Ediyor.
Ramiz Baba, çok fena şeyler olmuş.
Ne olmuş?
Eşkıyalar Cezmi komutanı vurmuşlar.
Ne?
Yaşaymış ama manastıra hastaneye götürmüşler.
Yarası ağır değilmiş.
Aa, çok şükür kaldırdılar hastaneye, iyidir kendisi.
Bunlarla askerler bile baş edemeyiz. Görmüyor musunuz?
Biz nasıl rahat uyuruz bundan sonra?
Kim koruyacak bizi? Bizim de çocuklarımız var.
Kara kalpaklı olsaydı bunlar olmazdı.
Kim koruyacak bizi?
Efendiler, önce bir sakin olun. Bakın, birader kaymakamın askerleriyle birlikte bu eşkıyanın peşine düştü. Deyirler ki manastırdan da takviye kuvvet gelir. O vakit telaşlanmanın kimseye faydası yoktur. Öyle mi?
Öyle, doğrudur.
Hasan, amcasının kaymakamı peşlerine mi düşmüş? Öyle mi?
Öyle. Ben de giden peşlerine.
Hasan nereye?
Giden düşem o şerefsizlerin peşlerine.
Hasan aklını başına topla. Gel.
Yanlarında kara kalpaklı olsaydı.
Doğru. Kara kalpaklı lazım bize. Yalnız o başa çıkabilir Dimitri ile.
O da korkuyor artık, görmüyor musunuz? Çıkmaz meydana.
Korkuyor.
Hayır, korkmuyor.
Çıkmıyor meydana.
Korkmuyor ya.
Bilmeyler ki vatanı için şehit düştü.
Kimden yardım isteyebiliriz?
Bilmiyorum Muzaffer.
Halit Selim Paşa'dan ricacı olsak?
Babanızın silah arkadaşı değil miydi o?
Evet.
Padişaha yakın olduğu söyleniyor.
Bizi kabul eder mi dersiniz?
Edecektir Ahmet abi. Edecektir.
Denemekte fayda var.
Emine Pembe.
Okuyuz abla.
Ama bu okunmaz çünkü budur şahsi şeyler.
Oo, kızlar. Zarife.
Efendim?
Olanları duydun mu kız?
Hangi olanları? Mahmut Hoca'nın sünnet oldu mu?
Dalga geçme Zarife. Cezmi kumandan vurulmuş.
Bediye Hanım. Sen ne dedin Bediye Hanım?
Cezmi kumandan vurulmuş dedim.
Hayırlı günler Muallim Efendi.
Hayırlı günler, hayırlı günler. Koru kafanı orada. Hadi sen Baytar dedeye git. Zarifecik.
Zarife'yi almaya geldik Alex. Yarın sabah yetimhaneye teslim edeceğiz.
Akşama gelir alırız kızı. Haydi iyi günler.
İyi günler.
Halit Selim Paşa görüşme talebimizi kabul etti.
Şükürler olsun.
Bizi makamına bekliyor Ahmet Yüzbaşı.
Niçin yemeğini yemiyorsun be kızım? Ha?
Beni öldürecekler mi?
Öyle.
Niçin?
İstemeyler sana ben bakarım.
Niçin?
Çünkü ben Hristiyanım. Sen Müslümansın.
Nedir o?
Bilmeyim.
Muallim Efendi.
Hı?
Ben de senin gibi Hristiyan olsam vakit kalabilir miydim?
Mustafa'nın Padişah Hazretlerine karşı darbe yapmaya kalkanların içinde olduğu söyleniyor. Bu durumda idamı istenecektir.
Paşam, biliyorsunuz babasını genç yaşta kaybetti. Validesi de yakınlarda vefat etti. Kız kardeşi Feride'nin hali perişan.
Paşam, cezasını hafifletmenin, sürgüne ya da müebbete çevirmenin bir yolu yok mu?
Keşke elimden bir şey gelse. Fakat yapabilecek bir şey yok. Mustafa ile ilgili kararı Padişah Hazretleri verecek. Ne yazık ki bu konuda ona kimsenin tesir edebileceğini sanmıyorum.
Anlıyorum paşam. Paşam, sizden son bir ricamız olacak. <clears throat> Mustafa ile bir görüşme ayarlayabilir misiniz?
Sütçü Ramiz! Çık dışarı! Her tarafa dağılın. Sonun geldi sütçü. Yukarı bakın.
Ne olur mu? Ne olur? Ramiz amca! Yetiştim.
Dur bekle. Ah, vay bana vay. Ah çocuk ah be.
Dimitri! Dimitri, kimse yok yukarıda. Nerede bunlar? Nerede?
Gelin bakalım. Siz mi geldiniz Ramiz Baba?
Ya biz geldik, biz geldik Hasan. Nasıl oldunuz be kızancıklar?
İyiyiz Ramiz dede.
Ne asaysın yüzünü be Meyran?
Elimde değil Fatma abla.
Ne yapsın Fatma Ana? Korka işte. Koskoca komutanı vurdular.
Hasan.
Katil bunlar.
Hasan.
Şerefsiz herifler.
Hasan!
İsteydim ben de gidem eniştemle onlarla böyle bir çarpışam ama...
Hasan!
Sus!
Meyrem kızım. Amcasının kaymakamı bulur o şerefsizleri. Saksagım düner evine.
Gelir, gelir. Gelir.